Merhabalar. Ee, şimdiki dersimizde demetlerle ilgili örnek yapacağız. Bir önceki dersimizde e, demetler konusuna değinmiştik. Demetler bir veri türüydü. Listelere benzeyen bir veri türüydü. Fakat listelerden ayrılan özellikleri vardı. Öncelikle listeler üzerinde her türlü işlem yapabiliyorken silme, değiştirme, sıralama, indeksine bakma, sayma gibi demetler üzerinde sadece okuma iznimiz olduğundan sadece verilere bakabiliyorduk. Kaç tane veri olduğunu görebiliyorduk. Verileri sayabiliyorduk ve indeksine bakabiliyorduk. Bunun dışında demetler üzerinde bir değişiklik yapamıyorduk. Bugün şimdiki dersimizde bu demetlerle ilgili küçük bir örnek yapacağız. Küçük bir program yazacağız. Ee, öncelikle bir demet oluşturalım. Kullanıcı adı ve şifreyi kontrol eden bir e, kullanıcı adı ve şifreyi tutan bir demet yaptıktan sonra e, kullanan kişiden, programı kullanan kişiden kullanıcı adı ve şifreyi alacağız ve şifre ve kullanıcı adı doğru olduğu takdirde programa giriş yapmasını sağlayacağız. Öncelikle demetimizi oluşturalım. Demetimiz bilgiler demeti olsun. Bilgiler demeti. Bilgiler demetinin içerisinde kullanıcı adı A B C olsun. Şifre de bir iki üç olsun. Şimdi bunu çalıştırdığım zaman bir demet oluşturmuş oldum. Şimdi bu demetin içerisindeki sıfırıncı indekste kim var? Buna bakmak için şu, şu şekilde yapıyorduk. Bilgiler dedikten sonra sıfırıncı indekstekini bana göster dediğimde bilgiler demetinin içerisindeki sıfırıncı indeksteki veriyi bana göstermesini istiyorum. Ve burada A B C olduğunu görebiliyorum. Birinci indeksteki veriyi nasıl gösteriyoruz? Buraya bir yazıyoruz. Birinci indeksteki veriyi gösteriyor. Bunu neden gösterdim? Çünkü şimdi kodlarken bu bilgi bize gerekli olacak. Ee, öncelikle e, kullanıcıdan sadece üç giriş yapma hakkı vereceğiz. üç girişten fazla yanlış bilgi girdiği takdirde e, artık kullanıcıdan veri almayacağız. E, say diyoruz. Say diye bir değişken oluşturduk. Say değişkenimiz sıfırdan başlasın. While say eşit değil üç. Yani üç kere deneme hakkı vereceğiz kullanıcıya. Ve sayıyı her seferinde artıralım ki e, ne olsun, üç kere denediği zaman e, burada döngüde eğer biz bunu yapmazsak sonsuza kadar çalışır bu döngümüz. Sürekli sıfır kalacağı için. Biz ne yapıyoruz? Her seferinde e, artırdığımızda bu say üç olduğunda döngüden çıkmasını sağlayacağız. Öncelikle kullanıcı adını alalım kullanıcıdan. Dışarıdan giriş yapmak için input'u kullanıyorduk. Kullanıcı adını yazın. Şifreyi alalım. Ee, e, şifremiz sayısal bir şifre olduğu için biz bunu integer'e çeviriyoruz. Aldıktan sonra, input aldıktan sonra Kullanıcı adını yazdık, şifreyi yazdık. Sonra bu kullanıcı adı ve şifreyi nasıl karşılaştıracağız? Burada bir karşılaştırma yapmamız gerekiyor. Kullanıcı adını buradaki kullanıcı adıyla şifreyi de buradaki şifreyle karşılaştırmamız gerekiyor. Karşılaştırma yap deyince aklımıza ne geliyor? If geliyor. Kullanıcı eşit mi? Neyle eşit mi? Bilgiler demetinin sıfırıncı indeksiyle eşit mi? And aynı zamanda şifrede şifre eşit mi? Neyle? Bilgiler demetindeki bilgiler demetindeki birinci indeksle eşit mi? Eğer her iki bilgi de eşitse, doğruysa o zaman e, ne olacak? Kullanıcı bilgileri doğru. Giriş başarılı diyebiliriz. Giriş başarılı dedikten sonra e, eğer ilk girişte kişi doğru bilgi girdiyse bir daha sormaya gerek yok. Bir ekli döngüden çıkabiliyoruz. Ama eğer ki giriş başarılı değilse, yani buradaki bilgilerden birisi eşit değilse ya da her ikisi de eşit değilse o zaman kullanıcıya e, giriş hatalı diye uyarı verecek. Giriş hatalı uyarı verme, uyarısını vermesini istiyoruz. Şimdi döngümüzü çalıştırdığımız zaman kullanıcı adını yazın diyor. Mesela ilk e, kullanıcı adını hatalı yazalım. Giriş hatalı dedi ve bir kere daha girme hakkı verdi bana. Tekrar hatalı giriş yazıyorum. Evet, artık üç kere bakın bir, iki, üç kere giriş hatalı dedikten sonra artık bilgileri e, tekrar istemiyor. Çünkü sadece üç giriş hakkımız var. Tekrar çalıştırdığımız zaman e, ilkinde doğru girelim. A B C şifremiz de bir, iki, üçtü. Ve giriş başarılı dedi ve bizden artık şifre istemiyor. Çünkü bir kere girdiğimiz zaman artık giriş başarılı diyor ve tekrar kullanıcı adı ve şifreyi istemeye ihtiyaç duymuyor. Burada biz ne yapabiliriz programcı olarak? Kullanıcıyı giriş sayfasına yönlendirebiliriz. Biz burada döngüden çıkmasını sağladık. Ee, burada da yine aynı şekilde kullanıcıya bir uyarı mesajı gönderebiliriz. De, diyebiliriz ki mesela e, siz sürekli hatalı giriş yapıyorsunuz. Demek ki kullanıcı değilsiniz ya da yetkili bir kullanıcı adı şifresi edinin gibi uyarı mesajı verebiliriz. Evet, e, kullanıcı adı ve şifreyi e, hiç mesela ilk defa kullanıcı adı ve şifresi oluşturacaksak da Demet'i kullanabiliyoruz. Yine çünkü programı yazan kişi oluşturabildiği için Demet'i Demet'e veri girişi yapmıyoruz da Demet'e sıfırdan oluştururken şöyle diyelim. E, şurada bir kullanıcı adını kullanıcı adı Kimden alsın? Kullanıcı adı. Ee, bir kullanıcı adı seçin diyelim. Bir kullanıcı adı alıyoruz kullanıcıdan. Bir de şifre alalım. Kullanıcı adı ve şifreyi aldıktan sonra bir demet oluşturabiliriz bu kullanıcı adı ve şifresinden. Çünkü ilk defa demet oluşturacağız. Kullanıcı adımız ne olacak? Kullanıcı adı, buraya girilen kullanıcı adı ve şifre de buraya girilen e, kullanıcının girdiği şifre olacak. Ve e, burada bize en sonunda demeti göstermesini istiyorum. Çalıştır dediğimde bir kullanıcı adı yazıyorum. Şifrede yazdıktan sonra bakın kullanıcı adı ve şifreyi bir kere oluşturduk. Ama kullanıcı adı ve şifreyi defalarca e, şeyle oluşturamayız. Döngüyle oluşturamayız. Ya da döngüyle oluştursak bile bu verileri değiştiremeyiz. Yani bu veriyi bir kere oluşturabiliyoruz. Bir dahaki sefere bu demete ulaşıp bu demet üzerinde değişiklik yapamıyoruz. Demetler bir kere oluşturuluyor ve o veriler içerisinde hep sabit kalıyor. Demetin içerisinde sonradan veri eklemesi yapamıyoruz. Bu verileri silme yapamıyoruz. Ya da bu veriyi gidip şu veriyi değiştiremiyoruz. Mesela ben kullanıcı adını yanlış girmiştim. O zaman ne yapabilirim? Kullanıcı adını doğrusuyla değiştirmek istiyorum. Şunu yapamıyorum. Ee, diyemiyorum ki mesela şurada demeti oluşturduktan sonra bir demetimiz var. Yeni kod satırı oluşturalım. Mesela demetimiz vardı bizim. Demeti bana göster diyorum. Demetin içinde Z Z Z bir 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 var. Demetin sıfırıncı karakterini Demetin sıfırıncı karakterini eşittir. Sıfırıncı indeksteki karakterini eşittir A A A yap diyor. Bakın bunu çalıştırdığım zaman hata veriyor. Çünkü e, tuple veri türündeki e, veriler değiştirilemiyor. E, evet, bu bir örnekti. Siz de buna benzer örnekler yaparak demetler veri türüyle ilgili e, basit programlar yazabilirsiniz. Kolay gelsin.